Merhabalar, Monocrab Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün aramızda sevgili dostum Faruk Toprak var. Bugün kendisiyle e-ticaretle ilgili çok derin konulara gireceğiz. Kendisine tekrardan hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Bugün istersen videomuzda öncelikle e-ticaret web sitelerini konuşalım. Şimdi birçok e-ticaret web sitesi var. Ama bunlar yeteri kadar satış elde edemiyor. Ve bu satış gerçekleşmediği için de birçok insan kendini mağdur konumuna koyuyor. Diyor ki ya ben e-ticaret web sitesine çok para harcadım, satış yapamıyorum, satış yok diyor. Herkes geldi yanıma dijitalleş dedi, dijitalleştim, şimdi de satış yapamıyorum diyor. Ve biz de bu videoda bunu konuşalım istiyorum. Senin için de uygunsa.
Abi süper. Çünkü <laughs> şöyle bir hikaye var. Yani benim zaten kökenim biraz e-ticaretten geliyor. 2010 yıllarda başlamışım biliyorsun. Zaten e-ticaretin şu an kanayan yarası bu. Yani herkes bu dönüşümden bahsediyor. Bu dönüşümü konuşuyor. Ama bunun kurgulanması, büyütülmesi, nereden başlanmalı ve nasıl gitmesi konusunda eksikleri var. İşte aslında bu eksiklerden dolayı gönlümde de sen vardın. Gelmeni istedim. Beni kırmadın, teşekkür ederim. Biraz bu kanayan yarayı konuşalım ve bunu nasıl tedavi edebiliriz? Bu e-ticaret yolculuğunu aslında başlangıç, orta ve bitiş olarak bitmeyen bir şey gerçi ama en azından belli bir noktaya gelmesi için neler yapmamız gerekiyor? Bunu istersen abi bize böyle bir reçete gibi bir hap bilgi olarak bize vermeni ve bizi dinleyenlere de paylaşmanı istiyorum.
Evet. Şimdi hatırlarsan bugün seninle bir sohbet ettik ve dedik ki bu konuyla alakalı %10'a %90 kuralı dedik. Herkes bütçesinin birçok kısmını teknolojiye harcıyor. Bu çok güzel bir şey. Teknolojiye harcadı ve dijital kimliğini oluşturdu. Web sitesini oluşturdu. Dünyanın en güzel web sitesine sahip olsa da öne çıkamadığı sürece marka ya da kurum kendisini öne çıkartamadığı ve iyi pazarlayamadığı sürece satış maalesef mümkün olmuyor. Neden? Çünkü rekabet çok fazla. Bu kadar rekabet fazlayken dolayısıyla web sitemizi oluşturduktan sonra güzel tasarıma sahip, yüksek hızlı açılabilir bir web sitesi ve güzel bir teknolojiye sahip olduktan sonra artık pazarlama kanalına hem bütçe hem de kaynak ayırmak gerekiyor. Şimdi kullanıcılar tam tersini yapıyor. Bütçeyi 100 olarak varsayalım. %90'ını teknolojiye harcıyor, %10'unu pazarlamaya harcıyor. Ve dolayısıyla bitkin, yorulmuş bir şekilde piyasaya çıkıyor. Neden yorulmuş? Çünkü parası kalmamış kullanıcının ya da müşterinin ya da firmanın. Şimdi hal böyle olunca 90'a 10 olduğunda tam tersi senaryoda parası yok, reklam verecek, reklam bütçesini doğru optimize edemediği için satış olmuyor. Aslında biz ona her zaman şunu diyoruz. Abi 100 liran varsa bunun 10 lirası teknoloji için olmalı.
Yani teknolojiyi o ayağa kaldırman lazım. Dijital kimliğini oluşturman lazım. Geri kalan 90 lirası da seni tanıtmalı. Pazarlama kaynağına ayırmalısın ve reklam bütçeni oluşturup kampanya oluşturmalısın ki çok fazla sayıda kişinin karşısına çıkıp satış gerçekleştirebilir. Şimdi burada herkesin yaptığı bir hata var. Bunu da bugün bahsetmek istiyorum. Şimdi bugün ben reçete vereceğim ya. Reçeteleri verirken hataları da anlatmak istiyorum.
Lütfen.
Herkesin stratejisi şu, herkese ulaşalım diyorlar. Hayır abi, herkese ulaşmamalısın. İlgili hedef kitlen kimse, yani sen bugün bu bardağı satmak istiyorsan bu bardağı satın alabilecek olan kişilerin karşısına çıkmalısın. Yani bunu niye diyorum? Herkesin aklında şu var. Ya ben 90 lirayı tamam bütçe olarak pazarlamaya ayırıyorum ama diyor ki fenomene para vereceğim. Ne kadar vereceksin abi diyorum? 70 lira. Abi senin pazarlama bütçen 90 liraydı zaten. Yani 90'ın 70'ini neden fenomene para olarak kaynağını oraya harcıyorsun diyorum. Orada bir soru işareti oluşuyor. Şimdi herkesin aklında şu oluşuyor doğal olarak. Parayı nereye yatırmalıyım? Pazarlama kanalında hangi kanala para aktarmalıyım? Burada da diyoruz ki senin hedef kitlen hangi platformdaysa oraya para aktarmalısın. Şimdi e-ticaret web sitesini oluşturdun. Açtık web sitesini. Ne satıyoruz? Bardak satıyoruz. Dolayısıyla ben reklamlarımı oluştururken bir reklam hedef kitlemle uyumlu mu? Yani benim hedef kitlem 18-25 yaş arası değilse 18-25 yaş arasına hitap edecek video oluşturmamalıyım ya da o platformda olmamalıyım. Hangi platform bu? TikTok. 18-25 arası nerede? TikTok'ta. Adam ama bazıları da geliyor illa diyor ki ya beni TikTok'ta öne çıkart diyor. TikTok'ta işte şöyle olayım böyle olayım. Ben de ona diyorum ki abi bak sakin ol. Bütçen çok iyi ama bu bütçeyi TikTok'ta harcamayalım diyorum. Gel seni daha niyet odaklı Google'a yönlendirelim. Google reklamlarını açalım ve bütçeyi doğru bir şekilde kullanalım diyorum. Bardak örneğinden platform benim için ya da pazarlamacılar için hedef kitlenin olduğu platform olmalı. Yani ben böyle düşünüyorum mesela. Senin söyleyebileceğin özellikle 10'a 90 kuralında
Ya 10'a 90 kuralı şu aslında. Bunu ya Vehbi Koç ya da Rahmi Koç söylemişti. Tam hatırlamıyorum. Doğrusunu bilen varsa lütfen düzelsin, yorumlara yazsın. Burada abi şöyle hikaye var. Zaten bu kuralı uygulamadığımız için çoğu girişim de şunu söylüyor. Web sitesinde söyledikleri gibi iş yok. Gerekli verimi alamadık. Yani şimdi dediğin gibi bütün altyapı, ekip, ürün, bütün her yere para harcanmış aslında. Bütün otomasyonlar hazır. Bunun haberinin yapılması, bunun yayınlanması ve bilinir hale gelmesi için gerekli enerji ve bütçeyi ayırmadıkları için aslında başlamadan bitiyor.
Ve istediği verimi göremiyor. Aslında çoğu e-ticarete şöyle başlıyor. Bizim etrafımızdakilerden en azından. İşte Ahmet abi e-ticaret sitesi açtı. İşte günlük 500 kargo çıkarıyor. Şimdi bunu gören Mehmet abimiz de heyecanlanıp Ahmet abinin yapmış olduğu bütün operasyonları yapıyor. Ama bir türlü 500 satışa ulaşmıyor. Ürün aynı, fiyat aynı, resimler aynı. Her şey copy paste diyelim. Yine olmuyor. Orada aslında ikinci senaryodaki abimizin kaçırdığı pazarlama ve reklam bütçesi var. Orayı çünkü orasını göremiyor kimse.
Evet.
İyi bir web sitesini görebiliyorsun, ürünleri görebiliyorsun, fotoğrafları, açıklamaları, fiyatları birebir yapsan bile arka planda göremediğin bir pazarlama, bir reklam var. Burasını göremediği için de çoğu girişim ve marka bu alanda bu adetleri çıkaramıyor. Çıkaramayacağında şunu söylüyor. Bu işi kimle yapıyorsa aslında, kimler hizmet aldıysa bu işi yapamıyor ve kapatıyor. Kendi yaptığında bulamayınca bu sefer buranın eksik olduğunu düşünüyor. Buranın doğru yer olmadığını düşünüyor ki böyle bir şey düşünmesi çok anormal. Şu an tamamen artık şu an buzdolapların sipariş verileceği döneme geldik. Entegrasyonlarla biten ürünü analiz edip yapay zeka kendi kendine sipariş verebilir operasyonları konuşuyoruz ki yakın gelecekte zaten bunlar mümkün olacak.
Bu Amerika'da mümkün şu anda. Amazon'un kurduğu bir teknoloji. Ses odaklı, mesela sen Alexa diyorsun su siparişi ver, Alexa su siparişi veriyor. Ya da Alexa diyorsun dolabımdaki ürünleri kontrol et, ara entegrasyon var. Eksik olan sebze, meyve ya da normal peynir, süt, bunları otomatik olarak sipariş ediyor. Amazon Market işi gerçekleştiriyor ve ürünler teslim ediliyor. Yani dolaptaki eksilen ürünü artık otomatikleştirmiş.
Bu zaten şöyle abi, bu belli bir veriden sonra diyelim işte periyotu görecek, sezonu görecek, tükettiğin ürünleri görecek. Belki bundan bir yıl sonra tüketmiş olduğun bazı ürünlerin ne kadar tükettiğini bildiği için otomatik artık sipariş verecek. Çünkü suyun bittiği günü işte analiz ediyor, saati analiz ediyor ve bir kapı çalıyor ve sipariş geliyor. Şimdi buraya döndüğümüz evrede e-ticarette başarılı olamadık kısmı zaten bu bilinirlik kısmına yeterince enerji harcanmaması. Çünkü %90 kuralı çok çok büyük bir önemli hadise. Ama bu şekilde hiçbir girişim, hiçbir marka bu şekilde başlamıyor. Biraz aslında bunu seninle görüşmek istiyorum. Bunu konuşmak istiyorum. Bunun ne kadar önemli olduğunu aslında anlatmamız gerekiyor. Bu konuda devam edelim abi istersen.
Tabii. Hatta ben çok kısa bir örnek vereceğim. Şimdi 3 yıl kadar önceydi sanırım. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde bir söyleşiye katıldım, bir konferansa. Dedim ki 3 yıl önce, tabii 3 yıl önce yapay zeka bu kadar yaygın değil. ChatGPT yok. Arkadaşlar dedim, bakın bugün pazarlama kolay dedim. Herkes şaşırdı. Nasıl ya dedi hani. Rekabet var, o var, bu var.
Onlara şunu söyledim. Biz bugün pazarlamacılar olarak ya da firmalar olarak insanları hedefliyoruz dedim. Yani ben Ahmet, Mehmet, Veli, Ayşe'yi, Fatma'yı, yani benim hedef kitlem kimse onları hedefliyorum ve ikna ettirmeye çalışıyorum. Yani ikna, eyleme geçirmeye çalışıyorum onları. Ama dedim yakın bir gelecekte bu sistem değişecek. Biz yapay zekaları ikna etmeye çalışacağız dedim. Herkes şok oldu. Yani bugün ben bu bardağı kime reklam çıkıyorum? İşte Ayşe'ye, Fatma'ya, Ali'ye, Hasan'a. Sistem hala aynı. Yavaş yavaş değişecek ama. Ama ben artık bunu yapay zekaya ikna ettirmeliyim ki beni önersin. Ya da alışverişi yapay zeka yaparken benim ürünümü seçsin.
Yani şöyle mi oluyor? Yapay zeka kendini ona anlatıyorsun, seni tanıyor, ona göre mi optimize ediyor?
Evet, hatta bu yılda SEO'nun tanımını değiştirdik. Hafif böyle biraz konunun dışına çıkacağız ama normalde SEO ne demek abi? Search Engine Optimization, arama motoru optimizasyonu değil mi? Ortada bir arama motoru var. Google, Bing, Yahoo gibi. Biz ona şunu dedik abi. Search Everywhere Optimization. Yani her yerde arama motoru optimizasyonu. Sosyal medyayı kapsıyor, arama motorunu kapsıyor. Ama en önemlisi abi ChatGPT gibi, DeepSeek gibi yapay zeka araçlarını kapsıyor. Bu ne demek? Bugün birisi toptan şu bardağı satın almak istiyorsa ben bir konteyner şu bardaktan sipariş vereceğim. İlk gittiğim platform bugün Google. Değil mi? Niyet bazlı çünkü. Toptan bardak sipariş yazdım. Ama yavaş yavaş bu yapay zeka aracına doğru kayıyor. Yani ChatGPT'ye yazıyorum artık. Ben bu bardağı nereden alabilirim diye. Şimdi ChatGPT kaynaklara bakıyorum sorsa web sitelerinden getiriyor. Ama dikkat edilmesi gereken bir konu var. Reklamdaki kaynakları getirmiyor. Yani Google'da ben bu anahtar kelimeyi yazdım. İlk 3 sırada reklamlar çıktı. Süper, kullanıcının karşısına çıktım. Ama ChatGPT organik sonuçları getiriyor kullanıcının karşısına. İşte SEO bu açıklama kısmında benim artık yapay zekayı ikna ettirmem lazım. Benim ürünümü, firmamı, markamı önersin diye.
Bu da aslında bir ürün satmak isteyen kişilerin aslında bu matematiği ve bu organizasyonu yavaş yavaş yapması gerekiyor. Şimdi burada şöyle bir hikaye var. Yapay zeka tamam çok konuşuluyor, hayatımıza evriliyor, giriyor ama müşterinin yani bireyin kullandığı noktadan şu an aslında bireyin tamamen kullanmadığı tarafa, yani pazarlama tarafına çok fazla evrilmeye başladı. Artık ki şu an zaten çoğu insanın web sitesinin olmadığı dönemlerde biz aslında çok ütopik yerlere gittik. 2000'leri konuşuyoruz aslında baktığımız zaman. 2005'lerde bu furya zaten patladı. 2010'dan sonra çok hızlandı. Yani şu an artık web sitesi Olmak zorundayı geçtik, artık olmalı. Bu bizim bir vitrinimiz. Evet. Bir şey satalım satmayalım. Bir önemi yok artık. Bu dünyada, bu meta dünyası diyelim buna. Bu dünyada olmamız gerekiyor. Gerek bilgi paylaşıyorsak, gerek bir ürün satıyorsak veya bir hizmet satıyorsak bizim burada artık olmamız gerekiyor. Bunlar artık kabullenmemiz ve buna gerekli yatırımı yapmamız gerekiyor. O da yetmiyor. Burada var olmak için de doğru reklam araçlarını, bunlara değineceğiz tabii. Bunları kullanıp, özellikle de sosyal medyayı kullanıp işimizle alakalı, yaptığımız hizmetle alakalı burada reklamlarımızı vermemiz ve burada var olmamız gerekiyor. Bunun içerisine giriş yapalım.
Tabii. Hatta şimdi ben seninle ilk tanıştığımda bana QR Stock'u anlattın ve orada çok güzel bir detay vardı. Şimdi e-ticaret web sitesinden hala yola çıktık, devam ediyoruz. Müşterileriz, yani müşterilerimiz bizim firmalar ürün ekleme konularında çok tembeller. Yeni ürün geldiğinde işte ürün eklemesi gecikiyor, açıklamalar gecikiyor. Şimdi QR Stock'taki en güzel, dikkat çekici nokta şuydu senin bana anlattığında. Şimdi ben bizim müşterilere patır patır anlatıyorum QR Stock'u ve bayılıyorlar.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Kullanıcı sadece ürününü QR Stock uygulaması aracılığıyla sisteme ekliyor ve oradan o ürün e-ticarete kayıyor, web sitesine. Bak otomatik oluyor bu iş. Abi bu muhteşem bir şey. Şimdi e-ticaret web sitelerinde neden satış olmuyor? Bir ürün yetersiz oluyor web sitesinde. Adam girmiş 10 tane ürün eklemiş. Mağazaya bir giriyorum 500 tane ürün var. Abi diyorum 490 ürün nerede? Giremedik, gireceğiz. Yani hani büyük bir bahane bu. Eğer sen e-ticarette satış yapmak istiyorsan ürün çeşitliliğini arttırman lazım. O yüzden QR Stock örneğini verdim. Yani bu ürün çeşitliliğini arttırma konusu, evet ürün girişleri biraz zor olabilir ama bu QR Stock'la aşılacak. Bu videoyu izleyenler QR Stock aracılığıyla çok rahat ve hızlı bir şekilde ürünlerini aktarabilirler. Şimdi diğer konuda mesela reklamları konuştuk, hedef kitleyi konuştuk. Sen dünyanın en iyi pazarlamacısıyla çalış. Gel benimle çalış, Faruk Toprak'la çalış, tamam mı? Ama senin fiyatın diğerlerinden çok yüksekse ve kaliten düşükse, bu da yorumlara giriyor bak. Eksik yorum. Sitene bir geldi kullanıcı, yorum yok. Nasıl ikna edeceğiz onu? Sitene geldi video yok. Sadece fotoğraflar var. Nasıl ikna edeceğiz onu? Sitene geldi ürün açıklamaları yetersiz. Ürün adı alakasız. Şimdi bunların hepsi aslında birer bir bütün.
Güven oluyor aslında abi.
Evet.
Güven oluşturuyor.
Benim çok sevdiğim bir satışçı abim var. Sinan Ergin. Şu an kulakları çınlasın.
Eyvallah.
Yani Sinan abimizin verdiği bir örnek var. Der ki hep en iyi satışçı ya da pazarlamacı nokta nokta Eyleme geçirebilendir karşısındakini der. Yani kullanıcıyı ya da potansiyel müşteriyi eyleme geçirebilen. Şimdi dijitalde eyleme geçmek nedir? Sepete ekle, satın al. Değil mi? Bu eyleme geçiriyor. Şimdi ben dünyanın en güzel kampanyasına çıktım. Kullanıcıyı web siteme getirttirdim ve bu benim hedef kitlemin içinde yer alıyor. Yani doğru kişi geldi. Ama o kişi orada satın alımı tamamlamıyorsa oturup bir web siteme bir bakmam lazım. Ne eksik? Bazen fiyattan kaybediyorlar. Bazen görselden, fotoğraftan, videodan kaybediyorlar. Bazen yorumsuzluktan kaybediyorlar. Ürün sayfasında hiç yorum yok. Kullanıcı deneyimleri merak ediyor. Bir başkasının yaşadığı deneyimi merak ediyor. Dolayısıyla sadece satış odaklı giden firmalar günün birinde yok oluyorlar abi. Bak çok açık ve net. O yüzden sadece satış odaklı değil de hali hazırda satış yaptığım müşterilere ulaşıp onların geri bildirimlerini de siteye yerleştirmek ve koymak, bunlar çok değerli şeyler.
Aslında burada meraktan ziyade bir de şu var. Tabii ki de müşteri girdiği zaman ürün yorumları vesaire bakıyor. Oradan bir çıkarım yapıyor ama burada çok önemli bir hadise var. Şimdi birebir pazarlamada konuşarak birbirimizi gördüğümüz için bir ikna ve güven aşılayabiliyoruz. Ama online tarafta bu mümkün olmadığı için bu güveni tamamen web siten ve web sitenin operasyonu yönetiyor. Çünkü orada böyle bir tıkandığı zaman, bir yerde takıldığı zaman müşteri aslında güveni yakalayamadığı için, o güveni bulamadığı için oradan sonlandırmaya geçiyor. Yani aslında bizim konuşacağımız şey de burada e-ticaretin bütün taşlarının düzgün olması tamamen eşittir güven sağlıyor. Bu güveni aşılamak çok elzem bir konu oluyor aslında e-ticarette.
Kesinlikle öyle. Yani bu bazı firmalar mesela inanılmaz paralar harcıyorlar. Tanınmış yüzlerle ve isimlerle çalışmak için. Yani mesela Coca-Cola'nın bugün reklama ihtiyacı var mı? Zaten piyasaya hakim, pazara hakim. Ama öyle para harcıyorlar ki hala pazarlamaya. Neden? Çünkü o güvenilirliği daha da fazla arttırabilmek için. Çünkü bir kesim çıktı diyor ki asitli içecekler zararlı. Markadan bağımsız asitli içecekler zararlı diyor. Ama asitli içecek firmaları da bangır bangır reklam veriyor. Ve verdikleri reklamdaki tema ne teması? Tek bir tema var abi. Gel beni satın al değil. Güven teması. Adamlar güven unsurunu inşa etmeye çalışıyorlar. Aynı şekilde markalarında bence tamam çok güzel kampanya çıkabilirsin, sayfan çok güzel olabilir ama ürün sayfaları güvensizlik unsuru taşıyorsa hemen onu optimize etmeliyiz ve güven unsurunu taşıyabilir hale getirmemiz gerekiyor.
Güvenden ziyade bir de şey var abi, eklersek duygu da var. Yani bir duygu da satmamız gerekiyor. Çoğu bizim satış tarafında, online tarafta konuşuyorum. Şey çok var. Yani ürünü çok anlatıyoruz.
Yani ürün zaten belli aslında. Fotoğraf, video, açıklama aslında çok fazla net. Ürünü anlatmaktan ziyade biraz da kazandırdığı, bize kattığı değer. İşte sen de sabah konuşmuştuk. Bu Steve abimizin çok güzel bir örneği vardı. Yani bunu da paylaşalım. Yani Steve abimiz çıkıyor. O zaman işte iPod'lar yeni yeni çıkacak. Küçük bir cihazla çıkıyor ve şunu demiyor yani bu önümde görmüş olduğunuz cihaz işte 100 megabayt ölçeğinde bir cihaz. O zaman megabaytlar biliyorsun konuşuluyordu. Ve şunu söylüyor. Diyor ki bu cihazla cebinizde 1000 tane şarkı olacak. Yani burada satmış olduğu şey çok daha büyük değerli. O zaman cebimizde 1000 tane şarkı çok ulaşılmaz bir şeydi. Ve orada aslında direkt güven ve duyguyu aslında bir anda pazarlamış oluyor. Ciddi pazarlamacılar, iyi pazarlamacılar, senin gibi pazarlamacılar diyelim, şunu yapıyorlar aslında. Burada tamamen duygunun nasıl pazarlanabileceğini ve bunu nasıl karşı tarafa geçirebileceğimizi anlatmamız gerekiyor. Ama yüz yüze de bu kolay. Yüz yüze de bir şekilde yapıyorsun ama işte online tarafta bu aşama biraz daha zor. Orada da doğru partnerlerle çalışıp bu süreci aşmamız gerekiyor aslında.
Doğru ve hatta son olarak şunu söylemek istiyorum. Hani dedik ya kullanıcıyı ya da müşteriyi, potansiyel müşteriyi eyleme geçirmek gerekiyor. Eylem nedir? Davranıştır. Kullanıcının davranışı. Abi bugün bizim davranışlarımızı etkileyen faktörler var. Her şey, yani bugün benim bu bardağı alıp suyu içmem ya da burada bulunmam, her şey düşünceyle başlar. İlk aşama düşüncedir. O yüzden derler ya zihninizi temiz kodlayın. Bu NLP'nin bir parçasıdır, bir dalıdır. Zihnini temiz kodla, duyguların ve davranışların da temizlenir, değişir diye. Şimdi düşünceyle başlıyor her şey. İkinci aşamada gelen şey de duygudur. Bakın davranışa gitmeden önce. Yani kullanıcının harekete geçmeden önceki son adımı duygudur. Dolayısıyla senin duygu temsiline dokunman lazım o müşterinin. Üçüncü aşamada da davranış oluyor. Bugün hayatımızdaki her şey, her karar, her davranışımız düşünceyle başlar. Düşünce duyguya dönüşür, duygu da davranışa dönüşür.
Kesinlikle. Abi şöyle toparlayalım o zaman. Bir web sitesi operasyona yani bir online tarafa dönüştüğümüzde hangi aşamalardan geçmeliyiz? Hangi aşamaları yapmalıyız? Böyle basic bir şekilde hap bilgi olarak paylaşmış olalım.
Bir numara kesinlikle web sitesi kullanıcı dostu olması gerekiyor web sitesinin. Evet, 2025 yılındayız, harika teknolojiler var ama hala birçok web sitesi mobilde yamuk açılıyor. Yani butonlar sığmıyor, yazılar okunmuyor. Bunun anlamı UX UI dediğimiz, yani kullanıcı dostu bir web sitesine ihtiyacı var herkesin. Sadece bilgisayardan web sitesini kontrol etmek yeterli değil, mobilden de bakmak lazım. Çünkü kullanıcıların %80'i mobilden geliyor. Bu bir. İkincisi, bütçeyi doğru planlamak lazım. Yani 10'a 90 değil, 90'a 10 şeklinde, yani reklama büyük bir bütçe ayırmamız gerekiyor bizim. Eğer düşük bir bütçe ayıracaksak da yani çok büyük bir beklentimizin olmaması lazım. Bütçe planlamasını doğru yapmamız lazım. İkincisi. Üçüncüsü, sektörün kanayan yarası bu maalesef. Doğru kişilerle ya da ajanslarla çalışmak gerekiyor. Pazarlama kampanyalarını doğru yönetebilecek, iyi organize edebilecek kişilerle çalışmak gerekiyor.
Orada abi çok özür dilerim. Kimle çalışmalıyız doğru kişi?
İşte doğru kişi benim <laughs> ve bizim ajansımız Joykek Dijital Pazarlama SEO Ajansı. Son olarak da dördüncüsü de satın almış müşterilerle sürekli temas halinde olmak lazım ki markamızı ve güvenimizi temsil etsinler. Bizim markamızı temsil etsinler. Onlardan yorum toplayalım ki ürünlerimizi temsil etsinler. Sadece olumlu yorumlara değil, olumsuz yorumlara da yer vermeliler. Satış sonrası aslında benim anlattıklarım basit. Satış öncesi, satış sonrası süreci anlattım. Eğer ki bu dört aşamayı doğru bir şekilde firmalar ya da markalar sağlarlarsa hiçbir engel yok karşılarında. Tabii orada fiyat da var. Fiyat politikasını da doğru bir şekilde yapmaları lazım. Ama onun da zaten hali hazırda yapılabileceğini düşündüğüm için dolayısıyla dört aşamada her şey çok güzel olabilir.
Abi ağzına sağlık. Muhteşem bilgiler verdin. Yine aydınlandık sayende. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.